Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Aleyküm selam hocam, hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun. İlk defa görüyorum bu yeni versiyon iş yerinizi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Evet.
Evet hocam, şöyle söyleyelim.
İsimlerimizi alabilir miyiz?
İlhan ben bu arada.
Soy isim.
İlhan Gördü.
Ben de
Diğer. Sizin adınız?
benim hocam İrfan Gördü.
Kardeş oluyoruz değil mi?
Evet hocam, doğrudur.
Kardeşim.
Bazen karıştırıyorum sizleri de.
Ahmet Gördü'nün oğlu.
Evet, meşhur Ahmet Gördü abimiz.
Oğlu, evet.
Babanız ne iş yapıyordu sizin daha önce?
Babamız e, otobüs firmasından emekli, otobüs firmasında çalıştı. Zonguldak Ereğli'de.
Değil mi? Bilet mi kesiyordu?
Uzun yıllar boyu bilet kesiyordu. Evet, yolcu e, topluyordu orada. Simsarlık yapıyordu. Ondan sonra e, emekli olduktan sonra Ünye'ye tekrar taşındık. Daha sonraki süreçte de biz e, bir mekan açmaya karar verdik. Çiçekçilik sektörü, organizasyon sektörü. Onlara giriştik. Daha sonrasında da e, bu da yeni bir dükkanımız.
Bu dükkanı açmaya kararı ne zaman verdiniz? İçinde bulunmuş olduğumuz.
Bu dükkanı açmaya aslında şöyle e, aklımızda hep vardı. E, çiçekçilik yaparken isteme çikolatalarını da e, sunabileceğimizi düşündük. Bu sene faaliyete geçirdik. Daha önce de bir sene öncesinden zaten kararlaştırmıştık. Açalım, açalım. Ama e, bu sene nasip oldu. E, aşağı yukarı bir sekiz on aydan beri dükkandayız, buradayız. E, yeni dükkanımız tüm Ünye halkına hayırlı olsun diyelim.
İnşallah. Çiçekçilik mesleğine kaç yılında başladınız ilk defa Ünye'de?
Ee, şimdi bu sektörde ilk olarak ben başladım. Ondan sonra e, trenin vagonlarına abimler takıldı. O şekilde e, nereden baksanız on sekiz yıldan beri,
İlk kaç yılında?
şöyle hatırlayayım, iki bin sekiz iki bin dokuz senesinden beri e, çiftçilik sektöründe varım. E, on iki seneden beri kendi işimi yapıyorum.
Maşallah. Peki sizin esas branş bir de elektronikçiydi değil mi?
Tabii tabii ilk etapta e, evet elektronikçi bir dükkanımız vardı.
Yine bu buradaydı sanırım.
Orada buradaydı, yan taraftaydı. E, ilk öyle başladık. Daha sonra da çiçekçiliğe yöneldik. Ondan sonra işte çikolata sektörü geldi, organizasyon sektörü geldi derken ilerledik.
Şu anda çiçekçilik ve çikolata olarak devam edeceksiniz inşallah.
Çikolata olarak evet, evet devam ediyoruz. İnşallah. Hayırlısıyla.
Allah sizlere nazar değdirmesin diyorum öncelikle.
Amin. Amin hocam. Allah razı olsun.
Amin, amin. Allah razı
Burayı
Teşekkür ederim.
olsun.
kardeşler olarak, aile olarak komple ortak mı devam ettiriyorsunuz?
Ailece evet.
Kaç kişi mesela?
Aileyiz.
Kaç erkek kardeştiniz?
Biz dört erkek kardeşiz.
E, sağ olsun, Allah uzun ömürler versin. Babam e, her zaman önümüzde destekçimiz olmuştur. Bizim koca çınarımızdır. Daha sonrasında e, benden bir yaş büyük abim var. O tabii ki e, farklı bir açıda Saura'da, evet.
Saura fabrikasında sanırım, Ordu'da. İnşallah oradan da farklı çikolatalar gelecek gibi tahmin ediyorum gelecekte buraya.
<laughs> İnş, inşallah anlaşabilirsek, <laughs> uzlaşabilirsek inşallah buraya da taşırız.
<laughs> İnşallah.
Niye olmasın?
Yaklaştı zaten. Fatsa'ya doğru geliyor fabrika artık.
İş, evet evet öyle bir şeyler var şu anda.
<laughs>
Ee, gelişmeleri tabii ki ileride.
Daha sonra da küçük kardeş mi ilave oldu?
Aynen, o da e, kola sektöründeydi. Biz kardeşimle ikimiz burayı açtığımız zaman da ikimiz vardık. Ondan sonra küçük kardeşi ilave ettik. Şu anda küçük kardeşle beraber üç kardeş burada sektörde devam ediyoruz.
Maşallah. Evet, bu da diğer kardeşimiz. Aile boyu böyle hizmet sunuyorlar. Erhan kardeş, kolay gelsin inşallah.
Aile boyu devam hocam. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Maşallah, mis gibi çiçekleri.
Evet hocam, temizliğini yapmak lazım.
Doğru diyorsunuz.